Aksaklıkların ve güvenlik zafiyetlerinin Türkiye'de yaşanmadı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri merkezli şirketlerin üst düzey yöneticileriyle çevrim içi toplantıda buluştu.
Kamu özel ortaklığı ile
Salgın sürecine rağmen Türk ekonomisinin gösterdiği başarıyı rakamlarla anlattı. Erdoğan, salgınla mücadele gündemine değindi, normalleşme için Haziran'ı işaret etti.
Haziran ayında yoğun bir aşılama kampanyası yürüterek ülkemiz genelinde normalleşmeyi temin etmeyi hedefliyoruz.
Erdoğan, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini de değerlendirdi. Zaman zaman yaşanan fikir ayrılıklarına rağmen ortaklığımız her türlü sorunun üstünden gelmeyi başarmıştır vurgusunda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Biden'la NATO zirvesinde yapacağı görüşme için yeni bir dönemin habercisi olacak dedi.
Başkan Biden'ın bin dokuz yüz on beş olayları hakkında yaptığı açıklama ilişkilerimize ilave yük getirse de Sayın Biden'la NATO zirvesinde gerçekleştireceğimiz görüşmenin yeni dönemin habercisi olacağına inanıyorum.
Erdoğan, İslam karşıtlığı konusunda da mesaj verdi. Hukuk ve adalette reform çalışmaları sürüyor dedi.
Salgın döneminde dahi ticarette korumacı politikalara asla başvurmadık. Özellikle yabancı sermaye düşmanlığı, yabancı karşıtlığı, antisemitizm, ırkçılık gibi çarpık zihniyetlerin toplumumuzda zemin bulmasına hiçbir zaman fırsat vermedik, vermeyiz. Değişen şartlara ve ihtiyaçlara göre ekonomide, özgürlüklerde, hukuk ve adalette reform çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Kısa süre önce insan hakları eylem planımız ile ekonomi reform paketimizi kamuoyunun takdirine sunduk. iki bin yirmi üçe giden süreçte ülkemizi darbe anayasasından kurtararak yeni sivil bir anayasaya kavuşturma niyetimizi de ilan ettik. Yine bu dönemde Türkiye Uluslararası Doğrudan Yatırım Stratejisi belgesini hazırladık. Böylece ülkemizin ihtiyaç duyduğu katma değerli yatırımları tanımladık. Bu yatırımları çekebilmek için kurumlarımıza düşen sorumlulukları belirledik. İnşallah yakında belgemizi de milletimiz ve uluslararası yatırımcılarla paylaşacağız.